Ah. Şah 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 dam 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 ar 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 şah damar şah damar ajdar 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 Aj, Engin sensin, angin sen Gökkuşağınım ben senin Sen şah damarımsın Can damarımsın, anla artık Tek aşkımsın Hayatımın tek pınarısın Şah şah şah, dam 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 Ar ar ar, şah damar Şah damar, ajdaş Ajdaş, Sen kimsin ki Sen bana sen neden canım demiyorsun Az anla Sana nasıl Çaşıttım adım adım gel Arkandayım arkanda Sen neredesin sevgilim Şah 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 dam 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 Ar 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 şah damar şah damar Ajdar. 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 Hey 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 yağmurdan sonra Çıktım geldim Yedi gün yedi gece Allah'tan dilek sen benim nasılsın Böyle bakan birinden zarar gelmez dediler İnan hem sevildim hem de seni daha çok sevdim Şah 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 dam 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 Ar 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 şah damar şah damar Ajdar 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 Şah Saht damarım sın, saht can damarımsın ki Şah Saht damarım sın Saht damarım tuttu çiçeklerimden bu kara bulutu